Şimdi çalan...
Oğlum bu ne?
Salak içeriden yukarı doğru çıkacaksın işte ya.
Hayır Arda'nın müziği diyorum.
Niye beğenmedin mi?
Kapıları açma. Mert sen o surda kal, ben bu surdayım. Arda sen de o kaleyi savun. Baş geldiler mi?
Yo.
Lan gelmişler.
Geliyor üstten.
Beyler geldiler.
Nerede lan?
Aa ben vuruldum.
Oğlum çok iyi bu.
Aa.
Nasıl?
Ölüyorum.
Oğlum benim dinozorların oradalar ya.
Umut çok iyi atıyor.
Vuruldum vurdum.
Umut çok iyi atıyor.
<laughs> Evet evet bayağı iyi atıyorlar. Lan tepede. Vurdum. Vurdum bir tanesini. Gizli geçidi bulurlarsa sıçtık böyle. Muza varmış şimdi. Lan gizli geçidi mi buluyor? Yok. Oh! Az daha vuruluyordum. Mert. Kanka bir tanesini canlı indirdiğimiz anda başlayabiliriz.
Kanka geçide gireyim mi? Geçide gireyim mi?
Geçide girme dur dur. Daha şu an çok erken.
Adam benim at çukuruna girdi.
<laughs> Ben boş ok atıyor şu anda. Boş ok atıyor.
Kapıya ablukaya alındık.
Bu ne? Bombardıman tuttular bizi. <laughs> Bizi bombardıman tuttular.
Lan.
Kapıdan geçmesinler Arda.
He okum bitecek.
Kapıya bakın değil mi?
Kapıda bir şey yok, kapıda bir şey yok.
Yani surların hiçbir yerden çıkamazlar. Tek kapı var. Kapıyı tutalım
Kapıda benim köpek geliyor.
Aa vuruldum biliyorum.
yeter.
Vallahi biliyorum. Aa.
Tamam ben geliyorum. Geç.
Ölme ölme ölme.
Yön değiş. Yer değiş.
Ölürsen sıçtık.
Yer değiş, yer değiş.
Nasıl vurdu piç?
Geliyor geliyor Arda kapıya doğru geliyor.
Nerede oğlum adam? Kapı kapı kapı.
Mert senin surun altında.
Ah.
Ananı aşağı düşüyor.
Vur vur vur.
Geliyor geliyor geliyor.
Geldi içeride içeride içeride.
Ben kayboldum, ben kayboldum.
Ben dışarıya tutuyorum, siz tutun.
Lan neredeyim ben?
Oo!
Hanım yarradık.
<laughs>
Ay, oğlum ben nasıl tek öldüm? Lan tek attı.
Nerede oğlum adam?
Çağan kapının önünde. Çağan kapının önünde.
Aa açıyor kapıyı açıyor.
Nasıl?
Aç kapıyı Çağan'ı vurayım. Aç kapıyı. Ah be. Kaçtı göt.
Beni vurdular ya. Çağan nerede oğlum? Adam kayboldu.
Ulan Çağan seni var ya bir dahakine öldürmezsen.
Öldüm mü Mert sen de?
Yok ben Çağan'ı öldürürdüm.
Oğlum ben oyun dışıyım lan. Ben öldüm beyler.
Adam dağdan fırlatıyor, biri de yanda.
Hmm, nereden atıyor? Çok fazla yerden demeçiyorum ben o.
Lan çok ok geliyor havadan, ne oluyor?
Berke'yi de kaybettim.
Etrafımı sardılar. <laughs> Benim elime verdiler kanka. Aa lan beni niye vuruyorsun aptal? Lan ben oyun dışıyım oğlum. Lan ben oyun dışıyım.
Ben Polonyalıyım ben. Oğlum bana çok iyi ok atıyor.
Öldüm.
Surların oradalar.
Allah Allah, adamlara bak, beni vuruyorlar ya. Hayır.
Ana ku- Ah Berk ölüyorum.
Yok. Yok oğlum.
Ah, çok kötü demek ki.
Bizim kapı açılıyor.
Ya beni yaktı ya, beni yaktı ya. Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Aa adam ok attı ya.
Arda Arda savaşıyor mu sen içeride?
Öldüm.
Aha Prosta G G. <laughs> Mert tek sen kaldın.
Mert nerede ya? Mert.
Amınızı.
Kaldım Mert, rushlıyorlar mı?
Ananı ne şey yaptım ya.
Mert rushlıyorlar. Oğlum ya adamlar kazandı ya.
Ya bu elliyiz ya, ben bezgiyim ya.
Oğlum adamlar şimdi burada ama bu toprak sahibi bir şey maç değildi, anlaşmamıştık ya.